Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Vams, UEFA Avrupa Ligi elemelerinde Ludogorets Razgrad ile Astana tekrar karşı karşıya geliyor. Kazakistan'da oynanan karşılaşmayı iki bir kazanan Astana rövanşı avantajlı çıkıyor. Ludogorets Razgrad ise iç sahada kazanıp hem turu hem de rövanşı alma peşinde. İlk karşılaşma olduğu gibi yine zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Hafta içi C S K A Sofya'yı iç sahada üç sıfır mağlup eden Ludogorets Razgrad Astana karşısında da kazanıp rövanşı alır. M S bir bir nokta otuz bir yirmi bir sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.